Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün Taha ile beraber Minecraft Egg Wars oynuyoruz. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk Yusuf abi.
Bu sefer
Alıyoruz.
gülmüyorum. Ve maçı alıyoruz. Egg bende. En sevdiğim harita. Bu da en sevdiğim harita. Al sen şunları. Altınları aldım. Arkadaşlar diğerleri söyledim size. Acayip sinirliyim. Acayip hırslıyım.
Evet.
Bunları taklaya getireceğiz değil mi Taha? Çok sinirliyim.
Aynen tatlı.
Çok. Acayip sinirliyim. Çok sinirliyim. Allah Allah ya.
Ve
Hiç kazanamıyoruz ya. Bak video dışında kazanıyoruz. Videoda kazanamıyoruz.
aynen. İşte şans.
Geçen el ne güzel 3 takımdık. Şimdi baksana 15 takım. <laughs>
<laughs>
Kaç takım var lan? 2, 4, 6. Biz dışında 5.
Bu arada diğer el dediğimiz onda video çektik zaten, birazdan görürsünüz belki.
Yani şey daha o videoyu yüklemedim ben. O hırsla şimdi ikinci direkt yani kaç oluyor?
Ha,
Egg Wars'ın ikinci videosunda Egg Wars özel Minecraft'ın 5. videosu, Egg Wars'ın ikinci videosu 5 dakika önce çektim. Zaten tişörtten anlarsınız. Tişört aynı. Tip falan aynıdır, saç falan. Telefon yine burada 5 dakika arayla çekiyorum. Çünkü çok hırslıyım. Çok. Bu sefer Egg bende. Egg arkadaşlar ben ne diyeyim, tank mı diyeyim, buldozer mi diyeyim, yani müthiş bir şey yapacağım Egg'i. Sağ biraz iron alıyorum.
tamam.
Bir dakika atıyorum. Tamam, 3 tane yeter. Buradan Eren abiye selam olsun. Düzensiz Oyuncular kanalından. Onlar da uzun süredir video çekmiyorlar ama video çekecekler arkadaşlar. İnşallah çekerler yani. Ben çekerler diye umut ediyorum. Neyse orası önemli değil. Eren abiye buradan selam söylüyorum. Egg deyince o aklıma geliyor. Çünkü o Egg'i dünya gibi bir şey yapıyor. Yani buradan mesela şuraya kadar egg yaptığı falan var. Buralara kadar egg yapıyor. Full obsidian. Chest koyuyor aralara.
Bursa'dan Ankara'ya kadar. <laughs> Örnek olarak.
Aynen. Yolculuk yapıyor yani. Bayağı iyi kaplıyor. Selam.
Ben yol yapacağım da blok yetmeyebilir.
Ben destek sunarım sana, blok destek. Sıkıntı yapma kardeş. Hoppala bunları koyalım. Bu sefer arkadaşlar egg bende. Hiç egg bende olmuyordu. Taha ile oynadığım zaman hep ortaya gidiyordum. Çünkü videolar sıkıcı olur falan diye de Egg'i bir kaplayayım da siz sıkılmayı görün o zaman. Egg'i ben bir kaplayayım.
Direkt kırılıyormuş.
Aynen ha. Bunu dedim var ya, direkt kırılırsa. Direkt.
Bir blok getirir misin?
Bir blok mu? Biraz mı?
Biraz. Ya mesela 20, 30, çabuk ama çok az kaldı ortaya.
Geldim. Ulan bende yol gözükmüyor.
Ortaya bir
Ta biri geliyor. Ta bende yol gözükmüyor.
gel at bana. At beğene.
Şunları da al. Şimdi ortada sıkıntı falan yaşarsın.
Abi mouse hareket etmiyor ya. O da inadı bugüne tuttu ya.
Abi ortadaki bütün diamondları aldı.
Kaplamadım yalnız ben. Son blok neyse kapattım.
Ortadaki bütün diamondları aldı şimdi ya. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Ne kadar sinirliyim var arkadaşlar, haberiniz yok. Yani arka arkaya video çekmek ne kadar zor. Çünkü editlemek, montaj yapmak, yüklemek zaten orayı bahsetmiyorum bile. Orası çok uzun. Arka arkaya iki tane video çekiyorum. Bunları aynı gün atamayacağım büyük ihtimalle. 2 gün arayla atacağım. Ay, bir gün arayla atacağım. Arka arkaya atacağım yani. Bir pazartesi bir salı mesela. Anladınız siz, gerek yok benim çok açıklama yapmamam. Of, zaten dün gece dünkü Herobrine Chamber videosu dün 12'de <laughs> yüklendi. O yüzden izlenmesi biraz düşük. Kimsenin haberi yok çünkü. Biraz uzun zamandır video atmadığım için.
Aynen.
Ama tekrar izlenmeler şimdi yukarı çıkıyor. Instagram'a falan yazdım, video yüklendi falan. Takip edenler görmüştür. Ben saçma bir şeyler yaptım kum taşlarıyla da niye yaptım ki?
Aynen.
Ben daha fazla ek kaplayacağım. Ek kaplayacağım.
Ben 30 tane elmas getirince 3 level yapacağız.
Çabuk getir lan.
25 tane diamond var, getireyim biraz.
Bak daha ölürsen çok üzülürüm.
Bir daha gelirim, bir şey olmaz.
Ama 30 diamond'dan bahsediyoruz yani.
Geliyorum geliyorum. 30 diamond, 31 gold.
Bir tanesini aşağı atsana.
Tamam. Hepsini attım. Ya koşuyordum. CTRL Q yapınca birden hepsini atıyor ya. Ben de hızlı koşarken Q'ya bastım.
Tamam tamam. Diamond'ları atsan ama bu oyunu kapatırdım biliyorsun değil mi?
Hayır bilmiyorum. Zaten 3 şey 2 diamond 3 diamond eksik kalmış.
Boş ver ya. Yaparız yine. 3 oldu değil mi?
Oldu.
Şimdi arkadaşlar ben oyun tarzımızı söylüyorum. Ta sen bir gidip ek kırmayı deneyelim mi bir azıcık? Hemen böyle.
Dur ben bir şey alayım. Kazma.
Kazma al, ben de zincir set yapayım. Demir göğüslük yapalım iki tane. Hemen böyle bir kırmayı deneyelim. Egg zaten okey. Ben kendi demir göğüslüğümü yaptım. Egg'i daha devam edelim. Çünkü arkadaşlar şimdi taktik şu. Biraz ayrın alayım. Oo, bayağı yoruldum. Bayağı.
Kimisi ortaya yol yapmadı ama.
Aynen kim?
Kırmızı yaptı. Kırmızı da yolunu kırdı.
Tamam arkadaşlar şimdi taktik şöyle.
Aa,
Ne? Söyle.
biz yeşilin yol şey yeşili kırabiliriz.
Tamam kıralım. Taktik Diamond hemen açtık. Egg'i zaten hayvan gibi kapladık. Biraz daha hayvan gibi. Yani kule yapacağız. Adamları oklayacağız aşağıdan. Yukarıdan.
Yani taktik bu.
Yani taktik bu ama adamlar çok fazla. Şimdi bir sürü takım var. Hepsini teker teker oklasak ölsek bile egg'leri kırık değil. O yüzden bir azıcık böyle bir ek kıralım hemen. Sonra kule yapalım, zaten onlar birbirlerini yerler. Sarı takım biziz değil mi?
Aynen.
Aynen. Demir göğüslüklü yaptın mı?
Ben pantolon da yapacağım. Yapacağım şimdi ikisini de.
Okey.
Sen de kendine yap.
Biz de yaparız. Bizim ne eksiğimiz var?
Onların ege obsidyenli.
20'lik kazmadan yapacağım.
Tamam. Ben ortadan highway
Bekle, dur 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 gitme. Ölürsen çok boş vakit kaybedeceğiz. Altınları al, golden apple falan yap. Paso yol yap. Yap bir şeyler. Tamam.
Ben de her şeyden var. Bir tek golden apple alacağım.
Şuradan ben 20'lik kazmayı alayım. Acayip hızlı kıracağız.
Hadi gidelim.
Çok hızlı kıracağız.
Ege sen kırarsın. Aa dur.
Aynen.
Bekle bekle bekle. Ben şey ya da
Anlamadım. Ne dedin anlamıyorum şimdi.
dur beni bekleyeceğim. 10 diamond'da şey alacağım. Nedir o?
Ne oldu?
Balta.
Okey, balta.
Aa git.
Ay.
Yeşil takım gitti.
Bu ne hız kardeş? Nereye yetişiyorsun? Tamam, ben hazırım.
Tamam. Bir dakika ben de hazır olacağım şimdi.
Kaç diye kaldı?
Bitti.
Tamam. Yemek yapayım ben biraz daha. Yemeğin var mı?
Var.
Bir sürü golden apple yaptım. Tamam. Oo. Neredesin? Diamond'ları ellemedim.
Ön.
Hadi önden sen. Yürü. Bak sakin git. Ben geçen el yolda düştüm.
Aynen.
Aslında sana dememem lazımdı. Bunu kendime demem lazımdı. Sen Optifine var değil mi?
Aa.
Pembelerin egi açık, gel. Pembelere. Oradan oradan. Oradan git, sola dön. Yani buradan gördüğüm kadarıyla öyle. Optifine yok bende de. Yol var mı? Yol yok diye gözüküyor bende. Taha dedim. Taha ne yapıyor? Eggleri açık mı?
Hani denizde yürürler ya. Onun gibi.
Be adam nerede?
Eglere morları gitmiş.
Eggleri kırık mı? Aa, eggleri kırık. Ben niye böyle şey yaptım?
Ben kırdım. Daha demin kırdım.
He, şimdi kırdım. Niye bana bırakmadın Egi?
Adam burada değil.
Değil mi? Saklanıyordur. Saklanmıyorum. Gel o zaman. Ortaya bir daha gidelim.
Bence var ya bizim base'e gitti. İçimde öyle bir his var.
Aha burada burada. Pembeli burada. Pembeli burada.
Ah.
Önüne bakmayarak yürüyor. Yürü buraya. Oha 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 oha. Oha ta ölüyorum.
Geldim.
Ne vuruyorsun kardeş?
Ah ölüyorum. Oh öldüm.
He, benim açlık barım sıfırmış, o yüzden canım dolmuyordu. Ama adam çok fazla vurdu değil mi?
Aynen.
Galiba hacker'dı. Hacker aldı.
Gel beyze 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 beyze.
Bizim adam dolaşalım mı? İki takım kaldı.
Ya biz bir base'e gidelim ya.
Bir kırmızılara gidelim. Abi yol yok diye görüyorum kidir. Tabi bütün yollar var değil mi?
Var var.
Bir boşluk olsa ben düşerim biliyorsun değil mi? Yol gözükmüyor bende. Şey ta bizim yanımızdaki kim?
Kırmızı. Ama kırmızı yolu yok.
Gidelim mi şu kırmızı? Yapalım. Neredesin sen?
Ben bir fırsat çekiyorum.
Tam çek. Aha. Kırmızı mavi tarafından. Maviler kırmızıda şu an.
Biz de mavilere gidelim.
Ama mavilerin ortaya yolu yok. Kırmızılara gidiyorum ben, oradan gideriz. Ama bizim bey şu an sakin değil mi?
Sakin sakin.
Çabuk gel ama bana yardıma. PvP'm kötü benim. Oh, bunu yenmemiz lazım var, acayip sinirliyim.
Geliyorum. Ya yapsak mı ya? Neyse.
Yap istersen.
Yok yok beklemiyorum.
Oha, ben kırmızıların base'indeyim.
Aa. Abi dur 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 dur. Geri çık geri çık geri. Ben yemek alacağım.
Neredesin?
Yemeğim yok yemeğim yok. Yemek alacağım. Geri çık sen. Bak mouse tuşlarını duyuyorum. Geri çık. Ölmeni istemiyorum.
Hazır kırayım. Kırıyorum.
Geri çık ya. Helal.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hadi. Hadi bay bay.
Vay. Geliyorum.
Aha. Ta yay yap. Gözünü seveyim yay yap. Adam şu an ortada mavili.
Yapam.
Ay, o yüksek daha bana kırmızı seti var. Düşür onu.
Ben geliyorum.
Düşür onu ta.
Yusuf abi.
Geldim, oradayım. Vuruyorum kırmızıya. Azıcık kalbi var. Vur vur vur. Oyun takıldı. İşte bu.
Ha.
Mavilere hemen gidelim mi?
Aynen.
Gidelim çünkü kırmızılı maviden geldi. Hadi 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 hadi.
Dur düşürme. Birbirimizi.
Arkadaşlar çok sinirliyim. Egg bende.
Tamam. Bak dikkat et.
Adamlar biri zincir set, diğerinin seti yok. Çabuk ta çabuk. Ta çarpacağım bana, git artık.
Tamam atladım.
Ne var oğlum atlamakta? Adamın birinin seti yok yukarıda, çabuk.
Dur yol yok.
Okun yoktur.
Abi
Adam buraya yol yapıyor.
adam üstüme atlayacak. Adam üstümüze atlayacak. Öldü şey düşürmeye çalışacak.
O zaman biz de şöyle yapalım.
Bak dedim.
Düşürdü mü seni? Aşağı mı düştü?
Aa gel gel.
Aşağı mı düştü?
Hayır düşmedim.
Yukarıdan gidelim.
Gel gel gel. Adamı düşürdüm. Zincir seti düşürdüm. Gel Ege dur Ege dur.
Ağzını kırayım. Adam ölmedi Taha. Zincir seti aşağıda kaldı.
Tamam bir şey olmaz.
Gelemiyor.
Bir şey olmaz.
Egi kırıyorum ben.
O sıkılır şey çıkar.
Ha, öbür adam da düştü.
Aldım. Gel o adama gidiyoruz.
Tamam.
Abi kazandık lan galiba. Çekil Taha çekil, ben yol yapıyorum.
Dur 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 dur. Yay yapıp öldüreceğim. Abi düştü.
Bu arkadaşlar ben ne dedim? Diğer elinde ne dedim? Bir sürü takım vardı ve biz kazandık. Kaç ek kırdık? 3 ek kırdık. Pembe, kırmızı, mavi. Hepsini öldürdük. Pembeyi öldüremedik. Pembe biz öldürdük. Aynen pembeyi de biz öldürdük. Video 13 dakika sürdü. Biraz kısa olabilir. Ama yendik. Diğer videonun intikamını aldık. Değil mi Taha?
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu video özel çok like atın. Fazla fazla like atın. Bir sürü like atın. Like butonuna gömçürün. Gömçürün değil mi Taha? Gömçürsünler.
Aynen.
Taha'nın kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz diye açıklama yazarım. Burada zaten kutulara benim kendi kanalımı koyarım. Önceki Egg Wars videomu izlemek istiyorsanız şuralara bir yerlere görürsünüz zaten oralardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.